Evet arkadaşlar, Spring'e bakıma devam ediyoruz. Şimdi Look marka, ustam. Look marka üç.
Yok iki. Üç yok.
Look iki mi? üç, üç yok mu?
Savaştan dolayı üç yok.
Evet, Rusya savaştan dolayı üçü göndermemiş. Biz ikiyi bulduk. Ondan idare edeceğiz. Seneye artık bunu üç yaparız.
Ya gerek yok, şey yapmaya.
Şanzıman yağını direksiyon kutusuna koyduk.
Yok.
Tenekemize.
Şanzımana basmak diyor.
Şimdi bunu şanzımana basacağız arkadaşlar. Bizim sistemimiz, basma sistemimiz altak sistemi. Basit. Murat Ustam eski arabanın yağ pompasıyla.
Bak.
Murat, bunun deliği nerede?
Hadi de.
He. Evet, bas ustam. Ya diyorlar bu arabalara bu yağ konmaz diyorlar. Aha işte koyuyoruz. Ne olacak bakalım. Arkadaşlar bu arabaların şanzımanı büyük ihtimalle üç buçuk litre alıyor. Doğru mu Murat Usta?
Evet.
Kaç bitti?
Ya, ya bitti.
Bitti.
Üçü koymak da. Daha var.
Evet.
Şimdi abi yarım litre ayıralım. Adama verelim. Hepsini yerine koyar.
Tabii.
Savaştan dolayı bilgi bile yok yani.
Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz bizim arabaların Renault on ikilerin yağ pompası. Eski yağ pompası. Yerinden Murat Ustam buna bir sistem yaptı, bağladı.
Ben ayrı koyacağım.
Oradan istediğiniz yere yağ basmak daha rahat, daha kolay, daha basit.
Adamın yağsını adama doldurma şansım var.
Tabii.
Böyle büyük makine oldu mu adam ucuz yağ koyuyor içine.
Şimdi diğer makine olmuş olsaydı onun içinde kaç numara yağ varsa sen hangi yağı korsan ko, adam elindeki önce kendi yağına basacak makine. Malzememiz küçük olduğu için elimizdeki üç litre yağı, üç buçuk litre yağı bastı.
Geldi.
Biraz daha basacağım. Evet, yağımız doldu. Oy yavrum oy. Aksın, aksın, aksın.
Akşam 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 bir temizleyelim.
Tamam. Tamam değil mi Murat Usta? Şanzımanımız tamam.
Ne var olacak?
Olsun.
İnternet fenomeni yapacak seni.
Evet arkadaşlar. Şeyleri taktık, klasörlükleri taktık. Yağlamaya başladık. Evet, şişti. Aa, hop, tamam. Şişti. Ne kadar zor ya, ne kadar çok yağ alıyor ya. Murat seni zarar ettirecek bu ya. Tamam ustam.
Tamam. Şimdi sen say. <laughs> Arkadaşlar. Direksiyon kutusuna. üç.
Hava yaptı. Bir dakika, bir dakika.
Pompa mı o yaptı? Direksiyon pompasındayız. Gene mi?
Yok yok.
yedi, sekiz, dokuz, on üç, on dört.
Şimdi burası bu şekilde dursun abi. Tekerleri taktı mı bir daha vuracağız buna beş saat.
Heh. Tamam. yirmi üç tane bir vurduk. Şimdi bakın arkadaşlar, torsiyon ne kadar yağ alacak Allah bilir var ya. Bunun içi komple boş.
Bomboş, bomboş.
Vallahi boş. Ya bunları böyle yağlamak yani. Sen daha bunu senede bir kere daha yağlatırsan yağlatırsın. Daha bu yağ buna iki sene gider.
İyi, iki sene sonra bir daha görüşürüz abi.
Yani hiç sorun değil ya.